Arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu arada arkadaşlar söyledim mi bilmiyorum ama ben yanlışlıkla videoyu durduruyorum. Ben 2020'de başladım oyuna. Bir sene boyunca, 1,5 sene boyunca oyunu bıraktım. Ondan sonra yeniden başladım. Evet, hadi gir. Uzaklaşayım biraz. Uzaktan daha az hasar. Ya ben de bunu iyice Piper zannettim he. Buralarda olduğunu bildiğim için. Bu şimdi nerelerde olduğumu bilmesin. Arka taraftan dolanıp gireceğim. Tamam, bu öyle zannetsin. Aynen aynen kanka, burada hiç kimse yok. O güç kalkanını açtın diye çok mu güçlü oldun? Sen de uğraşsak. Ya vursana. Ölürsen var ya Mandy. Senin. Ya küçücük canlı adama vuramadın ya. Yani o hayatımda gördüğüm en kötü keskin nişancısın. Piper da çok yavaş doldurduğu için yap. Ulan. Ulan. Ay şerefsiz. Bak sövmek istemiyorum. Ağzımı neden küfür açıyorsun? Neden? Niye? Sebep? Bu arada şunlara ayrı açılım videosu da yaparız. O yüzden bunları biriktiriyorum. Hatta dur şunu da alsam yok. Hatta o gün herhalde Crow'u açarız. Bir dakika bir dakika. Görev 9 düşman yok et. 8 savaş kazan. Surge'le Nani. Ya Nani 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 Nani. Hatta şuna tıklayalım en az kupaya. Yav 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 yav. Neredesin? Neredesin? Ya Nani neredesin? Nani? Hu hu. Tamam. Gel buraya. Tek hesaplaşma mı olsun çektim ya. Çift olunca da millet ölmek bilmiyor ya. Neyse, tek hesaplaşma. Neyse en azından az öncekinde ikinci oldum.
Ya benim bunu yapmam için ekranı şöyle yana çevirmem lazım ya. Bu kim lan? Evet. Griff'miş de. Ha, tamam vurdun, helal. Öldün şimdi. Ölme ölme. Tamam. Ölüm koptu. 646 canlısın. Bak şuraya saklanacaksın. Tır şoförlüğü bana göre değil. Tır şoförlüğü bana hiç göre değilmiş. Zaten amacım tır şoförlüğü değil. 3 savaş kaldı, o yüzden rahat geziyorum. Ya öldürdüm 9 şeyliği. Çocuk orada beleşe bekleyerek birinci oldu ama. Hakkımızı yedi. Bunlar sanırsın taktik işe yarıyor. Hadi tamam, taktik yapıyorum. Bir dakika. Bir sağ, sol, ön, sol, orta. Heh, ne çıktı? Heh. Heh. 91'iz. 12.900'e varalım. Sonraki videomuzda 13.000'e varalım. Ondan sonra böyle böyle devam. Aşamalı mı oynayalım? Ben hiç aşama kasmadım. Bayağıdır oynamıyorum. Seni... Allah dur. Oynama oynama. Tek. Seni tek düz devam. Ben 3 maç yapalım. Ondan sonra. Gel bakayım buraya. Gel gel. Kaçmasana Angut. Ya ya. Gerçi şerefsiz. Şerefsizlikte tarih yazdı. Kaçmadı. O oynasan ibne. Kaşar ya. Ya abi çok fazla söyledim. Kendimi Bakırköy Kertenkele 31 gibi hissediyorum. Senin o kanla. Piper yüzünden neredeyse ölecektim. Drogba. Ama dur. İşin var kafam güzel.
Ben şimdi buradan <clears throat> yok, buradan olmaz. Şuradaki tekliden mi başlasam? Yok. Dört yüklüyüm de öyle fazla havalara girmeyelim. Anam görünüyorsun anam anam. <coughs> Dört yüklüyüm, 7 yüklüye öldüm. Malsın çünkü. Mal Kutay. Max'li geldi de. Ya abi bayram akşamı da dışarıda top mu oynanır ya? Bayram akşamı millet bir rahat dursun. Tamam, ben de dışarı çıkıp arada bir mahalle arkadaşlarımla futbol oynuyorum ama yani hadi tam oyna. Bağırşı çağrışı oynama ya. Crow büyük risk. Ben şunlara. Hoppa hop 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 hoppa. Şu an çok büyük riske girdim. Tamam, şimdi bu benim nerede olduğumu. 6 kişi var daha. Hiç kimse bunları almadı. Tamam, gel. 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 Bak. Gelsin bu. Hop, tek attık. Güzel ama adamın canı yoktu ki. Tamam, şimdi ben şunu aldım. Nani ile. Hoppala. Gel buraya, gel gel. Öyle kolay mı? Evet. Ve yine birinciyiz. Şükür. Bir defa birinci olduk, yine birinciyiz diyorum ben. Dur be. Kaç? 1516. Tamam. Kroma kredi şu kredilerden geldiyse alalım. 1450 olduk. Kaç istiyorsun? 83'e düşmüş. Tamam. Bir tane daha 100. Aa, gelmiş.
12903. Aa, Emir Kan gelmiş, sınıf arkadaşım. Son bir tane, bu maçta son olsun. Ondan sonra videoyu kapatalım. Bu arada Nani ile iyi oynadık. Biraz iyi oynadık derken çok iyi oynadık anlamında değil. Bayağı oynadık anlamında. Nick. O nasıl at? Neyse, milletin adıyla dalga geçmek. Boşuna günah mı gireceğiz? Hayır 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 hayır. Alma onları. Bak bak, ben enayi miyim? Sen al lan. Yenene kadar lan. Hadi. Abi daha yeni geçmiştim 902'ye. 99 oldum şimdi ya. Ne? Ya bak beni sövdürtme ya. Adam benden daha yüksek. Rankı kaç bilmem. Kademesi kaç. Şimdi seninle hiç muhatap olmak istemiyorum kanka. Ya bak ben muhatap böyle fake'ler ata ata kim yapıyorsunuz? Çalılıkta gizlenen Shelly mi olsam lan? <laughs> Hadi tamam, bu son maç. Çalılıklarda gizlenen Shelly olacağım. Aynen. Ya Squad Buster Shelly beleşe mi gelmişti ben? Ne zaman aldığımı hatırlamıyorum. Geçen hafta girdim en sonunda. Ana. Tamam. Herhalde beleşe geliyordu ya. Ya dur, kulaklığı takamadım. Tamam, ben şurada pusan şeyliyim. Ben pusan şeyli olabilir mi bilmem. Nereye saklandığımı çok belli. Hoppa. <laughs> Bilmem ki. Olabilirim belki. Ben bayağıdır Shelly'yle oynamıyorum ya. Oynamasını unuttum.
Oo, sen de bana tuzak. Öyle olsun. Neyse, üçüncü olduk. Biraz bot gibi oynadım. Biraz bot gibi oynadım arkadaşlar. Ama kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Yani yaparsanız çok mutlu olurum manasında. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Bay bay.